Gel gel.
Yani arkadaş olarak yani
Arkadaş, aynen öyle. Hiç. O yüzden zaten konuşalım istedim.
cheesecake'i verdiğin için sağ ol. <laughs> Yine teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim ne demek. O yüzden normal yarışalım sadece.
Öyle zaten düşünüyorum yani öyle bir şey herkesin, Ersin abi nasıl görüyorsan sen de öylesin, Mert abi de öyle.
<laughs> Aynen. Aynen.
Yani herkes eşit.
Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle, derinlerdesin. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle, derinlerdesin.